Cimbom Davinson Sánchez için kolları sıvadı. Bu sezon Galatasaray savunmasının en istikrarlı isimlerinden biri olan Davinson Sanchez'in takımda kalması için yönetim harekete geçiyor. Teknik direktör Okan Buruk'un oyun planında merkezi bir rol üstlenen 27 yaşındaki Kolombiyalı stoper, hem saha içindeki performansıyla hem de liderliğiyle büyük takdir topladı. Yönetim Avrupa'dan gelen tekliflere rağmen Sanchez'in sözleşmesini uzatmak ve maaşında iyileştirme yapmak adına hazırlıklarını sürdürüyor. Okan Buruk'un oyuncunun takımda tutulmasına yönelik kararlı tutumu sürecin hız kazanmasında etkili oldu. İstanbul'da yaşamaktan memnun olduğu bilinen tecrübeli futbolcunun Galatasaray'da devam etmeye sıcak baktığı belirtiliyor. Ancak Avrupa'dan gelen cazip teklifler oyuncunun karar verme sürecini zorlaştıracak gibi görünüyor. Sarı Kırmızılı yönetim yeni sezon öncesinde kadro bütünlüğünü korumak için bu önemli süreci kısa sürede netleştirmeyi amaçlıyor. Taraftarlar ise gelişmeleri merakla ve umutla takip ediyor. İlkay Gündoğan transferinde sona yaklaşıldı. Yeni sezona güçlü bir orta saha kurgusuyla başlamak isteyen Galatasaray, dünya futbolunun önde gelen yıldızlarından İlkay Gündoğan'ı kadrosuna katmaya çok yaklaştı. İngiltere basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Manchester City'nin deneyimli oyuncusuyla resmi görüşmelere başladı. 34 yaşındaki orta sahanın sezon sonunda serbest kalacak olması transferi Galatasaray açısından oldukça avantajlı kılıyor. Kulübün İlkay'a yıllık 5 milyon euro maaş içeren 2 yıllık bir sözleşme teklif ettiği öğrenildi. Yapılan ilk temasların olumlu geçtiği ve İlkay'ın Türkiye'ye dönmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Özellikle futbol kariyerinin son yıllarını memleketinde geçirmek istemesi bu transferi mümkün kılan önemli nedenlerden biri olarak öne çıkıyor. Avrupa'da kalıcı başarı hedefleyen Galatasaray, liderlik vasıfları olan tecrübeli ve yüksek futbol aklına sahip oyuncularla kadrosunu güçlendirme planları yapıyor. İlkay Gündoğan'ın uluslararası tecrübesi ve saha içindeki vizyonu bu projenin temel taşlarından biri olarak görülüyor. Transferin kısa sürede netlik kazanması bekleniyor. 30 milyon euroluk hayal kırıklığı. Galatasaray'ın savunma transferleri sınıfta kaldı. Cimbom'un sezon başında savunmayı güçlendirmek amacıyla yaptığı yüksek maliyetli transferler beklentileri karşılamaktan oldukça uzak kaldı. Şampiyonluk mücadelesinin kritik dönemlerinde toplamda 30 milyon euroluk savunma yatırımlarının karşılığının alınamadığı yorumları gündeme geldi. Kopenhag'dan 9 milyon euro bonservisle kadroya katılan Elias Jelert beklenen performansı sahaya yansıtamamıştı. Monaco'dan kiralanan ve toplam maliyeti 9 milyon euroyu bulan Ismail Jakobs da beklentilerin altında kaldı. Bunun yanında 8 milyon euroya transfer edilen Carlos Cuesta'nın yaptığı savunma hataları hem tribünlerin hem de yönetimin tepkisini toplamıştı. Bu başarısız hamleler Galatasaray'ın transfer stratejilerinin ciddi biçimde eleştirilmesine neden oldu. Taraftarlar kulübün gelecekte daha akılcı ve isabetli transferler yapmasını talep ederken yönetimin bu denli yüksek bir bütçeyi verimsiz şekilde kullanması hem sportif başarıyı hem de kulübün mali dengesini riske atıyor.
Okan Buruk'a Avrupa'dan yoğun ilgi. Galatasaray'daki başarılı performansıyla adını Avrupa'ya duyuran teknik direktör Okan Buruk, kıtanın önemli kulüplerinin ilgisini çekmeye başladı. İtalya basınında çıkan haberlere göre Serie A temsilcisi Lazio'nun sezon sonunda teknik direktör değişikliğine gitmesi durumunda Buruk adaylar listesinde yer alıyor. Okan Buruk'un futbolculuk döneminde Inter'de forma giymesi ve İtalyanca'ya hakim olması onun İtalya'daki tercih edilme olasılığını artırıyor. Galatasaray ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan 50 yaşındaki teknik direktör bu sezon sarı kırmızılı takımın başında çıktığı 45 maçta 27 galibiyet ve 12 beraberlik alarak maç başına 2.07 puan ortalaması yakaladı. Bu istikrarlı tablo Avrupa kulüplerinin de dikkatinden kaçmadı. İngiliz medyasına yansıyan haberlere göre ise Premier Lig devi Manchester United Okan Buruk'un kariyer gelişimini yakından izliyor. Avrupa'nın önde gelen takımlarının ilgisi Buruk'un geleceğiyle ilgili yeni senaryoları gündeme taşıyor. Aslan'dan Günay Güvenç'e zam ve kaptanlık sürprizi. Galatasaray bu sezon gösterdiği istikrarlı ve disiplinli performansla dikkat çeken deneyimli kalecisi Günay Güvenç'i ödüllendirmeye hazırlanıyor. 33 yaşındaki file bekçisinin 2026 yılında sona erecek mevcut sözleşmesini uzatmayı planlayan sarı kırmızılı yönetim, tecrübeli ismin maaşına da zam yaparak ona olan güvenini göstermek istiyor. Ayrıca Günay'ın takım içindeki liderliğini daha da ön plana çıkarmak amacıyla ikinci kaptanlık görevine getirilmesi de gündemde. Fernando Muslera ile sezon sonunda ayrılacak olan Galatasaray kaleci kadrosunda büyük bir dönüşüm planlıyor. Yerli aday olarak Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır'ı değerlendiren yönetim yabancı alternatifler arasında ise Liverpool'un yıldız kalecisi Alisson Becker'ı listesine ekledi. Bu sezon 11 maçta sarı kırmızılı formayı giyen Günay az kaleci olmamasına rağmen sergilediği profesyonel tutum, antrenmanlardaki disiplini ve genç oyunculara örnek olan duruşuyla teknik ekibin takdirini kazandı. Kulüp onun bu yapısının gelecek planlamasında önemli bir rol olarak değerlendiriyor. Cimbom'da Cuesta ile yollar ayrılmak üzere. Galatasaray'ın ara transfer döneminde büyük beklentilerle renklerine bağladığı Carlos Cuesta sergilediği performansla hayal kırıklığı yaratmıştı. 8 milyon euro karşılığında transfer edilen 25 yaşındaki Kolombiyalı stoper yaptığı bireysel hatalarla hem teknik kadronun hem de taraftarların tepkisini çekti. Sahip olduğu hız ve atletik özelliklere rağmen savunmada güven vermeyen oyunuyla Cuesta eleştirilerin merkezinde yer alıyor. Özellikle bazı maçların kritik anlarında yaptığı hatalar takımın savunma hattındaki açıkların en önemli sebebi olarak görülüyor. Taraftarlar bu transferden duydukları memnuniyetsizliği hem stadyumda hem de sosyal medya üzerinden açıkça ifade ediyor. Öte yandan Victor Nelsson'ın Roma'daki kiralık sürecinin ardından geri çağrılmaması Cuesta'nın yetersiz performansını tekrar gündeme taşıyor. Yönetim bu yanlış transfer hamlesinden en az zararla çıkmanın yollarını ararken daha tecrübeli bir savunmacı için çalışmalarına hız verdi. Cuesta'nın sarı kırmızılı takımdaki geleceği artık ciddi şekilde sorgulanıyor ve ayrılık çok yakın görünüyor.
Cimbom Jaka Bijol'la savunmayı sağlama alıyor. Galatasaray defans hattını güçlendirmek amacıyla İtalya Serie A ekiplerinden Udinese'de forma giyen Jaka Bijol'u kadrosuna katmak için harekete geçti. İtalyan basınında yer alan iddialara göre Sarı Kırmızılılar 26 yaşındaki Sloven stoper ile prensip anlaşmasına vardı. Kulüpler arasındaki görüşmelerde sona yaklaşılırken bazı pürüzlerin hala masada olduğu ifade ediliyor. Bu sezon Serie A'da 28 maça çıkan Bijol 2 gol ve 2 asistlik performansıyla skor tabelasına da katkıda bulundu. Güçlü fiziği, agresif oyun tarzı ve özellikle hava toplarındaki üstünlüğüyle öne çıkan oyuncunun piyasa değeri yaklaşık 18 milyon euro. Galatasaray yönetimi bu transfer için uzun süredir yoğun mesai harcıyor. Sportif AŞ yöneticilerinden İbrahim Hatipoğlu'nun oyuncunun temsilcisiyle sürekli temas halinde olduğu ve Udinese'nin de transfere olumlu yaklaştığı gelen bilgiler arasında. Sarı Kırmızılılar bu hamleyi kiralama ya da taksitli ödeme modeliyle sonuçlandırmayı planlıyor. Aston Villa Barış Alper Yılmaz'ı radarına aldı. Galatasaray'ın parlayan yeteneği Barış Alper Yılmaz Avrupa'nın ilgisini çekmeye devam ediyor. İngiltere'de çıkan haberlere göre Premier Lig temsilcilerinden Aston Villa 23 yaşındaki milli oyuncuyu yakından takip ediyor ve önümüzdeki günlerde resmi temaslara geçmeye hazırlanıyor. Barış Alper'in hem sağ hem sol kanatta görev alabilmesi ve fiziksel gücü İngiliz kulübünün dikkatini çeken en önemli unsurlar arasında yer alıyor. Aston Villa teknik ekibi oyuncunun çok yönlü yapısının Premier Lig'e uyum sağlamasını kolaylaştıracağını düşünüyor. Geçen sezon sergilediği performansla Avrupa kulüplerinin dikkatini üzerine çeken genç yıldız bu sezon zaman zaman istikrarsız bir grafik çizse de hala potansiyeli yüksek isimler arasında değerlendiriliyor.